Arkadaşlar merhaba, Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle son iletişimimiz onda ne etki yarattı, neler olabilir açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım son iletişimden sonra ne gibi değişiklikler söz konusu olmuş aklınızdaki kişiyle aranızda. Aklınızdaki kişi ne yapacak, yeniden iletişime geçecek mi? Bu soruları soracağız kartlara. Ben hep söylüyorum, siz keyif almaya bakın. Önemli ve değerli olan sizsiniz. Bunu aklınızdan sakın çıkarmayın. Kimseyi hayatınızın merkezine almayın. O merkezde siz olmalısınız. Destelerimizi ayıracağız. Dilerim keyif alacağınız bir açılım olur. Dilerim sorularınızın cevaplarını bulabilirsiniz bu açılımla birlikte. Destelerimizi ayırmaya başlayalım.
Evet, destelerimizi hazırladık. Birinci desteğin üzerine ametist taşını koyuyorum. İkinci desteğin üzerine de yeşim taşını koyuyorum. İkinci destemizi şöyle bir kenara alalım. Birinci destemizle, yani ametist taşını seçen arkadaşlarımızla başlayalım bakalım. Evet, şöyle bir kartlarımıza göz gezdirelim. Kurduğunuz son iletişimde aklınızdaki insan biraz önünü görememiş, kararsızlığa, karamsarlığa sürüklenmiş, size haksızlık yaptığını düşünmüş ve adaletli olması gerektiğine kanaat getirmiş. Ayrıca sanki hiç beklemediği bir anda iletişim kurmuşsunuz ve çok şaşırmış. O alıp verme dengesini sağlayamadığı için de geri durmayı tercih etmiş. O şu an maddiyata yönelmiş durumda ve bir dönüşüm geçiriyor. Önünü görememesindeki etkenlerden bir tanesi de çok fazla kendini stres altında tutması.
Sonuç olarak evet, yeniden bir iletişime geçilecek ancak onun hayatında bir yıkım olması lazım. Bir şeyleri tamamen değiştirmesi lazım. Bu illa kötü anlamda yıkım değil arkadaşlar. Bu bir düşünceyi değiştirmek de olabilir, yolunu değiştirmek de olabilir, bakış açısını değiştirmek de olabilir. Kökten bir değişiklik söz konusu ve bu kökten değişiklik gerçekleştikten sonra yaklaşık herhalde bir iki ay içerisinde sizinle yeniden iletişim kurup yeniden görüşmek isteyecek. Hatta bunun çok gerekli olduğuna inanacak. Çünkü size anlatmak istediği bazı şeyler var. Bu insan kendi gölgeleriyle savaşan, kendisiyle savaşan bir yapıda. Siz çok güçlü bir yaklaşım sergilemişsiniz. Öyle uçarı havai değil, ne istediğini bilen. Şimdi sorumuz neydi? Onda ne etki yarattı? Şaşkınlık etkisi yaratmış çünkü hiç beklemediği bir anda iletişim kurmuşsunuz. Mutlu da olmuş, mahcup da olmuş. O dengeyi sağlayamadığını, adaletli yaklaşamadığını düşünmüş. Adaletli yaklaşmak isteyip sizinle bir ilişkiye başlamak istediğini görüyorum ben. Sanırım bu biraz platonik bir ilişki. Daha doğrusu adı konulmamış bir beraberlik ve adının konulacağını düşünüyorum. Güzel bir birliktelik yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Siz zaten bunun farkındasınız. Sadece biraz daha akışta kalın ve rahat olun derim ben. Sergilediğiniz bu dik duruşu da asla bozmayın. Birinci deste için söyleyeceklerimiz bunlardı. Dilerim çok güzel bir şekilde yaşarsınız. Dilerim gerçekten istediğiniz her şeye ulaşabilirsiniz. Dilerim keyif aldığınız bir açılım olmuştur. Gelelim ikinci destemize, yani yeşim taşını seçen arkadaşlarımıza.
Arkadaşlar, Haziran ayı sizin ayınız olacak. Kartlara şöyle bir baktığım zaman sizi hayal kırıklığına uğratmış bir kişi bu. Ayrıldığınız bir insan olabilir. Son kurduğunuz iletişimde belki bir umut kırıntısı aradınız. Onu da bulamadınız. O da biraz ters tepti ve siz artık uzaklaşmışsınız. Kurduğunuz iletişimde aslına bakarsanız çok büyük etkisi olmuş. Çünkü bu insan sizsiz ne kadar mutsuz olduğunu, bir türlü tamamlanamadığını anlamış. <laughs> Kusura bakmayın, konuşamadım bir türlü. Çok etkilendim çünkü şu kartlara baktığım zaman hep neredeyse büyük arkanalar geldi. Büyük değişimler var. Beklediğiniz o büyük gelişme gerçekleşecek. Sizden özür dilemesini istiyorsanız evet, bunu göreceksiniz. Size pişmanlığını dile getirip yeniden başlamak istediğini duymak istiyorsanız evet, bunu duyacaksınız arkadaşlar. Ve çok yakın bir zamanda gerçekleşecek bu. Belki bayram vesilesiyle sizinle konuşmak isteyecek. İstikrarlı bir başlangıç yapmak isteyecek, tamamlanmak isteyecek. Sizinle bir arada yeniden güzel bir ilişki kurmak isteyecek. Çünkü nereye baksam aşıklar kartını çektim. Siz ben bir hata yaptım, o insanla asla bir araya gelmem diyorsunuz ama ben geleceğinizi düşünüyorum. Biraz daha böyle kendinizi dengede, huzurda bıraktığınızı gördüm. Çok güzel. Böyle kalın. Bu dengeyi hiç bozmayın. O insan karşınıza geçip sizden özür de dileyecek. Size yaptıkları için de özür dileyecek. Yaptığı hatanın da farkında. Birinci destedeki gibi bu insanın da finansal anlamda değişiklikleri var, sorunları var ve o sorunlarını aslında size çok fazla yansıtmış. Belki de o sorunlardan ötürü aranızda hep tartışmalar çıkmış. Belki de o sorunlardan ötürü sizden uzaklaşmış, sizi itmiş. Çünkü bağlanamayacak pozisyonda görmüş kendisini. Ama bu saatten sonra o ayrı kaldığınız süre içerisinde sizin ona ne kadar çok destek olduğunuzu anlamış. Kurduğunuz bu son iletişim onda bomba etkisi yaratmış diyebilirim. Çünkü ne kaybettiğini gerçek anlamıyla fark etmiş. Size gelebilecek potansiyeli varken size gelemediği için Hayıflanmış bile diyebilirim. Ama çok yakında belki de bayram vesilesiyle sizinle bir iletişim kuracak ve sizinle yeniden başlamak isteyecek diye düşünüyorum ben. Benim kartlardan aldığım enerji bu yönde. Dilerim siz de en güzellerini yaşarsınız arkadaşlar. Şimdi bir de niyet kartlarımıza bakalım. Niyet kartlarımız bizim için neler söyleyecek? Bir de niyetlerimizi tutalım. 3 niyet seçtim arkadaşlar. İlk niyetimizi açalım bakalım. Yeniden bir birleşme söz konusu. Yeniden bir araya gelme söz konusu. Bu dileğiniz aslında sizin böyle içinizde yer etmiş bir dilek. Bu sadece sevgili olarak değil. İş anlamında da bir şeyleri yeniden başlatmak isteyebilirsiniz ve bunun için bir fırsat yakalayacaksınız. Haziran'ın 14'üne dikkat edin derim ben. Haziran'ın 14'ünden itibaren biriyle bir görüşme sağlayabilirsiniz konuyla alakalı ya da geri dönmesini istediğiniz bir insan size geri dönebilir. Konunuz her neyse, bir arkadaş olabilir, bir sevgili olabilir, işle alakalı bir bağlantı olabilir. Bunun çok güzel geri dönüşünü alacaksınız. İkinci niyetimize bakalım. İkinci niyetimiz aile. Ailenizle ilgili tuttuysanız, aileyle ilgili tuttuysanız yine destek göreceğiniz bir niyet bu. Biraz da sizin destek olmanız lazım. Sanki biraz köşenize çekilmişsiniz ve her şey kendiliğinden olsun istiyorsunuz. Ailenizle aranızda bir problem varsa bunu önce sizin konuşmanız gerekiyor. Sanki bir şeyleri böyle atlamış gibisiniz. Bir şeyleri daha görmüyor gibisiniz. Konuştuğunuz zaman bu sorunların üstesinden gelebileceğinize inanıyorum ben. Bu dilekten ziyade aslında bence bu kart size ne yapmanız gerektiğini gösteriyor. Biraz daha bütünlük sağlayabilme potansiyeliniz var. Bunu görmeniz lazım. Bu kadar inatçı hareket etmemeniz gerekiyor diyor kart bana. Gelelim üçüncü niyetimize. Üçüncü niyetimiz umutlar. Umutlarınızı bağladığınız, belki de hayatınızı ortaya koymak istediğiniz bir niyet olabilir bu. Ben burada da bir pişmanlık sezinliyorum. Bu pişmanlığı da artık birileri görsün, birileri gelsin, bir şeyler olsun.
Sanki aklınızda bir insan var ve onun pişmanlığını görmek istiyorsunuz. Bu sizin umudunuz haline gelmiş. İlla o insan gelsin de biz birlikte olalım değil. Sanki sizin içinizde yanan bir ateş var ve bir türlü sönmüyor. Bu kadar kendinize yüklenmeyin arkadaşlar. Sizin değerinizi bir başkası değil, yine siz belirlersiniz. Bunu sakın unutmayın. Bu yüzden de hiç arkanıza da bakmayın derim ben. Umutlarınız bir insan üzerine ya da bir insanın pişmanlığı üzerine olmasın. Umutlarınız kendiniz üzerine olsun. Niyet kartlarımızda da gördüklerimi aktarmaya çalıştım. Dilerim huzurlu, mutlu bir bayram da sizleri bekliyordur. Dilerim çok güzel haberler alırsınız. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Siz de kendinizi sevmeyi ihmal etmeyin, olur mu? Siz de kendinize sevgiyle sarılın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.